YouTube'a yeni özellik geliyor. YouTube, içerik oluşturucuların canlı yayına konuk almalarına olanak tanıyan Go Live Together özelliğini açıkladı. Bu sayede yayın açan kişiler yanlarına konuk alabilecek. YouTube'a getirilecek Go Live Together özelliği sayesinde ortak yayın yapılabilecek. Sadece telefondan kullanılabilecek ortak yayın sırasında reklam da paylaşılacak. Video akış platformu YouTube, Creator Insider kanalında ve bir blog gönderisinde birlikte canlı yayına geçin özelliğini duyurdu. Yeni gelen bu özellik sayesinde içerik üreticileri bir konuğunu canlı yayına davet ederek misafiriyle ortak yayın yapabilecek. Bu özellik YouTube'un masaüstü sürümünde kullanılamayacağından içerik üreticiler şimdilik sadece telefon aracılığıyla yayın yapabilecek. İki kişinin canlı yayın yapabildiği ortak yayın seçeneği başlangıçta yalnızca belli bir grup içerik oluşturucunun kullanımına sunulacak. Ancak en az 50 abonesi olan tüm kanallar birkaç hafta içinde yeni getirilecek özellikten yararlanabilecek. Ayrıca şirket içerikten ev sahibi kanalın sorumlu olacağını ve bu ortak yayındaki tüm konukların ve içeriğin topluluk kuralları, telif hakkı politikası ve diğer tüm geçerli politikalar dahil olmak üzere tüm YouTube şartlarına uyması gerektiğini bildirdi.